Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün harika bir videolan, harika bir ürünle karşınızdayım. Defense Port'un üretmiş olduğu 20'li tamburalı şarjörü size daha önce tanıtmıştım. Şimdi bunu size tanıtırken söylemiştim çekilişe katıldım diye. İki tane 20'li tamburalı şarjörü aldığımda çekilişe katılmıştım. Çekilişi kazandım ve fabrika 30'lu tamburalı şarjörü bana hediye etti. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum, fabrika sahiplerine. Ve onların izniyle bu videoyu sizlere paylaşmak istedim. Çünkü bu biliyorsunuz 30'lu tamburalı şarjör şu anda Türkiye'de henüz satışta mevcut değil. Yasak. Gerekli izinler alınmadı. Sadece çekiliş üzerine ben kazanmış oldum. Şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü buna sahip olan Türkiye'deki nadir insanlardan biriyim. İnşallah gerekli izinler alınır. Türkiye'de yasalar değişir ve siz de sahip olursunuz. Gerçekten herkesin sahip olması gereken bir ürün. Daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen kutu açılımına sizinle birlikte geçelim. Görmüş olduğunuz gibi 20 tambur şarjör şöyle üzerinde reklam olan kutuda gelmişti arkadaşlar. Bu şekilde açılımı sizlerle yapmıştık. Bu normalde şu anda sadece yurt dışına gönderildiği için biz de hediye aldığımız için dışında kaplaması yok. Ama aynı şekilde kutuda geldi arkadaşlar. Kutuyu açtığımız zaman, hatta sen yanıma gel. Kutuyu açılımı, gel gel gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30'lu tamburalı şarjör inanılmaz derecede devasa görünüyor. Harika bir ürün. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ayrıca fabrika her zamanki gibi inceliğini unutmadı ve Defense Port'un kendi ürettiği 12 kalibre şarjörlü av tüfeğinin bir adet anahtarlık olarak hediyesini bana yolladı. Şöyle kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama harika bir şey. İnşallah bunun metalini de, yani bronz artık materyal olarak daha sağlam bir ürünü de yapıp bize gönderir. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu incelikler işte herkes tarafından beğenilir. Hem hediye yolladı, hediyenin yanında da hediye bir tane daha yolladı. Gerçekten kendilerine, fabrikaya çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Beni çok mutlu ettiler. Ben de bu mutluluğu sizinle paylaşmak istedim. Şu anda dediğim gibi arkadaşlar, yurt dışında sadece satışı geçerli olduğu için siz bunu şu anlık alamayacaksınız. Kutu içerisinde arkadaşlar kullanım kılavuzu, söküp takmasını gösteren yabancı içerik mevcut.
Türkçesi var mı? Büyük ihtimal yoktur. Çünkü evet, Türkçesi yok. Sadece yurt dışına satışı yapıldığı için Türkçe şu anda kullanım kılavuzu yok. Buraya yapılsa buraya içinde üretilirdi. Şunu bir kapatıp ikisinin arasındaki farkı size göstermek istiyorum. Arkadaşlar yaklaş. Arkadaşlar 20'li ve 30'lu tamburalı şarjör arasındaki fark. İnanılmaz derecede büyümüş. Kardeşi, abisi gibi. Şimdi biz bunun 30 tane dolduracağız. Atışını yapacağız. Ha bir de şu arada şu var arkadaşlar. 20'li tamburalı şarjörü ben tanıtırken aldığım yer bana söylemediği için ben size eksik tanıttım. Normalde şunun içinde, bu da takozlu geliyor arkadaşlar. İçinde takoz varmış bunun. Ben bilmiyordum. Takozu ben kırdım. Direkt 20 tane fişeği şarjöre soktum. Normalde şu gördüğünüz plastik kapak içindeki aparatla beraber sökülüyor. İçinde bir materyal var. O çıkıyor. Ondan sonra 20'li, yani takozu çıkarttıktan sonra 20 tane fişek koyabiliyorsunuz. Bunda var mı? Bunda yok. Bu zaten Türkiye için olmadığı için bunda takozu açık arkadaşlar. Bu direkt 30 tane fişeği şu anda alabiliyor. Bir önceki 20 tambur şarjör videosunda arkadaşlar, döndür bana göstereyim. Bir önceki 20 tamburalı şarjör videosunda arkadaşlar Turkuaz'ın bir tüfeğini kullanmıştım. Tüfekten kaynaklı biraz sıkıntılar yaşadıydık. Tüfeğin atım yatağının altındaki plastikten dolayı biraz tiktiydi. Tüfeğin kalitesizliğinden dolayı, yani kalitesinin düşük olmasından dolayı sorun olduydu. Şarjörde hiçbir sorun yok arkadaşlar. Zaten daha sonra tüfeği biz fabrikaya yollattık. Gerekli çalışmalar, gerekli tamiratlar yapıldıktan sonra geldi tüfek. Tamburalı şarjörü tekrar onu da denedim, çalışıyor. Şarjörde hiçbir sorun yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bu videoyu da böyle bir durumda karşılaşmamak için Taypo'nun F12 tüfeğinden yapacağız. Zaten Defense Board fabrikasına iletişime geçtiğimde bu şarjörler agresif tüfekler için üretildi söylemişti. Agresif tüfek de aynı bu şekil kendi sınıfında güçlü ve kaliteli olan tüfekler. Şimdi arkadaşlar bunu doldurması uzun sürecek. O yüzden doldurduktan sonra sizinle beraber atışa geçeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar bu gelişimde diğer tüfeklerin de videosunu çektiğim için 30 tane mermi kalmamış. Şu anda 28 tane fişek koydum içine. Şimdilik 28 tane fişekten idare edin. Boşken ağırlığı güzeldi. Şimdi doldurunca hafif bir ağırlığımız var. Elde bayağı bir hissediliyor. 30 taneyi kulaklıksız atamam. O yüzden kulaklık takmam gerekiyor. Kullanacağım tüfeği söylemiştim. Typhon F12. Evet arkadaşlar, 30 tane fişeğimiz aslında vardı ama ben takmadım. Çünkü diğeri tek kurşun. Bunlar 34 gram Momento'nun 5 numara fişeği. Karıştırmak istemedim. O yüzden buna 28 tane koydum. 28 tane koyulmuş hali aynı bu şekilde arkadaşlar. Mükemmel bir dizayna sahip. Şeffaf. Gayet güzel. Şöyle. Şimdi Typhon F12 ile atış videosuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Şarjör takılı halde şöyle duruyor. Tüfek daha tek elle tutulmuyor. Zaten tüfek 3 kilo 825 gram. 28 tane fişek dolu şarjörle birlikte aynı bu şekil. Bundan savaşa gidilir. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi atışa başlıyorum arkadaşlar. Bunun atışını gerçekten çok merak evet arkadaşlar. Atışa hazırız. 30 tane 28 tane fişeği atmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Bayağı bir güzel ve zor atış olacak. Evet arkadaşlar.
Atışımızı yaptık. 28 tane fişeğimiz bitti. Hazne geride kalmadı. O da gayet normal. Çünkü tüfeğin kendisine birebir uyumlu şarjörlerde mekanizma geride kalıyor. Bunda kalmaması hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi tüfek de harika çalışıyor. Şarjör de mükemmel derecede güzel. 30'lu değil 50 taneli olsa yine atılır. Tüfeği değil de bence tamburalı şarjörü tutalım. İnanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Her kullanımda, her yerde rahatlıkla işinizi görür. Defense Board'a tekrardan çok teşekkür ediyorum hediyelerinden dolayı. Bunu seve seve kullanacağım. Vitrinimin en güzel köşesine kaptı. İnşallah bir gün yasalar değişirse siz de kullanırsınız. Buradan fabrikaya gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.